Evet, merhabalar. Bu akşam bir deneme yapacağız aslında. Nedir o deneme? War Thunder kara araçları. Ne girmişiz? Hiç bakmadım. Çin girdim. 4-0 girmişiz. Bakalım, umarım başarılı oluruz. Güzel, sizlere de keyif verecek bir video çıkartırız. Canım War Thunder. Severiz. Bizimki başladı roketlemeye. Hadi bakalım. Şimdi niye şey yapıyor? Drop mu yapıyor? Bayağıdır girmiyorum War Thunder'a. Biraz unuttuk. KV2 boku yeriz. KV2 bizi ısırır moruk. KV2'ye çok da tıklamamak lazım. M4 A1 75'iz. Hareket ederken saatte 20 kilometreye kadar stabilitesi bulunur bunlar. Stabilite önemli. Yanı vermeyelim abi. 30, 38 şey ya milimetre. Yanı vermeyeceğim. Panzer 4 F2 daldıysa KV'ye biz de Panzer 4 babaya yardım etmeliyiz, değil mi? Ulan KV silahçısı da öldü çocuğun. KV kendi kaşındı. LVTA 4 mü? Ciddi misin lan? Eşek sıpası sen. Şey A noktasına sağ. Şunu da hemen yapalım. Basacağım sonra. LVT'yi de yedik. Tek yedi çocuk. Bunun 57'lik işte. 57'lik Rus topu var bunlarda. ZIS 2 mi ZIS 4 mü? ZIS 2 olması lazım. 57 Rus topu var, o sıkıntı. Çok sağlam deler. Deldi mi oturtur yani. Hayır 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 hayır. Şşş. Şımarma lan, şımarma. Şöyle eşek. Panzer 3 de oradan geliyor. Oğlum şimdi mi yapılır lan o?
Bir grafiklere falan baktım da biraz şey geldi grafikler. Tırt tırtım trak geldi. Ondan bir bakayım dedim. Ha, T34 alırsam sıçarım ağzınıza. Hiç affetmem yani bak. Açık konuşalım. Abartmadığımı da göreceksiniz şimdi. M4 haberlerde biraz böyle pusa pusa. Pusi pusi oynuyoruz. T34 ile affetmem. Yapmam öyle bir kıyak size. Öyle salladım. Normalde topçu çok kuvvetlendi. Yaklaşık bir iki senedir öyle. Ne o panzer? Ne o M24 mü? Ha, güzel. Beni biraz zor delecek bir arkadaş o. Tüh lan. Tek mermiyle Allah'a kavuşturacağım şimdi bebeği. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Oradan bir makine geliyor. Ancak o makineye dalmadan evvel. Makineye dalmadan evvel. Abi lan. Şimdi konuşmaları da iyiymiş ya. Bak şimdi o geliyor, o geliyor. O bir şey yapabileceğini zannediyor. O neden tek yemiyor? Onun tek yemesi lazım. Yiyin o çocuğu. Oğlum millete arkamı döndüm lan. Tamam. O çocuk gitti. Göze gözümüzü aldı. Ne yapıyorsun lan? Küçük pipi. Yallah cennete. Abicim. Kaç kişiyle mücadele ediyoruz ya. Vallahi benim suçum yok bak. C'deki çocuğun da hatası var burada. De Panzer 4 olacak. Eşşoğlu eşek. Alayım tank avcısını. İşte bu M10'u pek sevmiyorum. Bu M10'u sevmememin sebebi Çin M10'un önünde şey yok. Ekstra zırh yok. Palet koyamıyorsunuz buna. Bak, gebermiş görüyor musun? M4A4. A noktasına 3-4 tane tank gidiyor. Öbürünü sayma hadi.
War Thunder'a girince insan canı Enlist çekiyor. Enlist girince War Thunder çekiyor. Garip ikilem. Güzel ikilem. Bak mesela. Vurdum çocuğu. Hop bak. Silahçı yazdı mı? Silahçı yazdı. Sen benim malımsın bundan sonra. Sen benim malımsın bundan sonra. Vermedim mi yana?
他们打中我们了！
Benim malımı neden çaldın? Ha? Orhan evladı. O benim hakkımdı o. Benim tapulu malım yaptım oğlum ben onu. Alt E ne?
Böyle devam edin. Zafer bizim olacak.
Ne inşa ediyorum?
Müttefik kuvvetler bir bölgeyi işgal etti.
向前，了解，前进。
Ne o? Cephane mi? Ne geldi lan bu oyuna? Ne getirdiler bu oyuna? Ben bilmiyorum. Bana yorumlarda biriniz yazsın onu. Ne olduğunu bilmiyorum ben onu. Öyle başarılı. İkinci mi olmuşuz? Neyse hakkıyla ikinci olduk. Bir tane alamadığım kile M4A4'e üzüldüm. Onun haricinde verdik hakkını. Ver şunun ödülünü bana. Şunu da iptal et. Şimdi 3 7 4 7 4 7 geç. 4 7 5 0 4 3 geç. Dın tı dın tın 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 tın. Bunu da kasmaya çalışıyoruz da. Sherman 5'ten sonra şey geliyor ya. Sherman 5'ten sonra bir bok gelmiyor, dur. Bunların hepsi M4A4 Sherman bu arada. Fransa 3 7 3 7 4 0. Güzel. Fransa oynanabilir. Ha? Ne diyorsun? M4A4 SA50 de varmış Fransa'da. İsveç'in tankları biraz şey bende. Tırt. Biraz değil, bayağı tırt. Ha? Düşük bir arma yapalım. Tam burada kapatayım ben hemen videoyu. Düşük bir yerden.